Baki bekle.
Gönülden kapan alkışlıyoruz.
Baki yavaş yavaş.
Ömrüm sana
Baki abi.
olsun. Hayatı yaşa doya doya.
Haydi gel bakalım.
Annem babam dağ gibi
Gel gel gel. Gönülden kapanı alkışlıyoruz. Yaşar Bey.
Haydi alkışlar gelsin bakalım.
Onlara kim alkış yapmaz? Ne oluyor Yaşar Bey?
Kim alkış yapmazsa kurşun imzadan kurtulsun inşallah. Gel bakalım, gel gel gel. Öyle alkışlar durmuyor.
Alkışlar.
Böyle geçelim bakalım biraz. Hoş geldin, hoş geldin herkese. Alkışlar durmuyor. Bravo Baki Yaşar.
Aslan parçası.
Alkışlar durmuyor. Gel gel gel. Sesi kaç
Alkışlar.
Annesinin gururu, babasının umudu, evimizin temeli, tahtımızın prensi. Annesinin gururu, babasının umudu, evimizin temeli, tahtımızın prensi.
Hadi!
Benim oğlum paşası, ömrüm sana feda olsun.
Haydi geliyor bravo.
Hayatı yaşa doya doya. Annem babam dağ gibi arkanda. Benim
Çocuklar lütfen çocuklar. Bozuk para bulamıyoruz.
ömrüm sana feda olsun.
Hocam bir dakika, bir dakika.
Bravo kızlar, bravo. Alkışlar durmuyor. Muhammed. Para ver.
Yalnız onlara kim alkış yapmaz? Kel kalsın inşallah, kel!
Ye, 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 doyamazsın. Benim kocam kıymalı börek.
Uyuma alkış yap biraz.
Ye, ye, doyamazsın. Benim elim Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır. Benim kocam tam bir agadır, gözü çok.
Annesini babasını seven alkış dedi geldi.
Benim herif Türk kahvesi gibi
Baki, tut peşinden, elinden tut, elinden tut.
Kes, kes. Annesini seven.
Babasını seven alkış. Yaşa!
Yürü, yürü, yürü.
Genç kızlar yine alkış.
Yaşa! Alkış, kurban olayım alkış lütfen. Yaşa! Yürü, yürü. Yaşar Bey.
Erkan abi. Buradan bir şey al abi.
Pirzola biftek, kaymaklı ekmek, güllaç revani, barbunya pilaki. Ye, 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 doyamazsın. Benim kocam kıymalı börek, portakallı cheesecake, çikolata pankek.
Bu adam benim kocam.
Ye, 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 doyamazsın.
Keşke. Keşke. Bu adam benim kocam.
Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır.
Bu adam benim kocam. 9 köşe kasketiyle omuzun sopasıyla.
Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır. Benim herif Türk kahvesi gibi her yerde hatırı sevilir sayılır.
Bir tane daha yapıyoruz, bir tane daha.
Benim kocam tam bir agadır, gözü çok karadır, herkes bayılır.
Alkışlar.
Alkışlar vurmuyor. Çocuklar kenara, kenara, kenara. Oturun, kenara, oturun. Kenara gel, kenara. Kenara. Kenara gel. Bir tane daha gelsin. Ondan sonra Baki havasını çalacağız. Bakayım hanginiz güzel oynuyor bu akşam?
Bu adam benim babam.
Bu adam benim kocam.
9 köşe kasketiyle.
Bak dikkat edin. Benim diyorum.
Kızlar babasını seven alkış.
Paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Canım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi. Ama doğru.
İzmir'in en romantik adamı Romantik Erkan.
Hadi geliyor biraz. Şimdi.
Bu adam benim kocam. Bak dikkat edin. Benim diyorum. Kocam da kocam, paşam da paşam. Evimin direği, gözümün bebeği.
Canım, sultanım, evimin neşesi, kalbimin sesi, Kocasının nefesi, hiç durmuyor çenesi.
Acele et.
Ama doğru.
Haydi Fatih kaldır bakalım kolları.
Hadi kocacığım, getir kocacığım, para getir.
Ne istiyor baba? Dur bakalım. Haydi bakalım şöyle bir çift seferle bir çal bakalım da bir. Bir dakika, bir dakika, dur, dur, dur. Bir saniye. Alkış. Yürü. Yürü. Allah Allah.
Bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım.
Hayır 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 Mustafa, onu bırak. Onu bırak, vallahi bırak. Yaşa.
Öptüm sevgilim alevleşti, öptüm sevgilim alevleşti.
Pamuka. Taraklı, eller yukarıda. Yaşa. Yürü.
Mail oldum gonca güle, acım şalın ince bele, acım şalın ince bele.
Annesini seven, çocuğunu seven alkış. Düştü. Düştü. Buram düştü.
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdine bıraktın beni, derdine bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acım şalın ince bele, acım şalın ince bele.
Allah Allah. Bozkır. Hemen gel. Yaşa Pamukova, bravo. Böyle cenaze gibi olun bakayım. Yürü. Yaşa. Yaşa Neco. Evet bir dakika. Gel Toskun, gel gel çabuk çabuk. Benim de işim var, hastayım zaten, gel. Evet.
Hocam gel, yengen sen bendensin gel. Evet, gelin tarafı neresiydi? Gelin akrabaları. Burası mı? Adres burası. Kocaman bir alkış alabilir miyiz geline? Gel çabuk kız gel, yanıma gel çabuk. Mustafa hemen bitireceğim.
Damat tarafı nerede? Damat tarafı.
Gel.
Damat tarafı. Bu mu yani?
Hocam burası ne? Burası. Burası iki taraf.
Yandık mı? Ya da.
Bağımsız. Cumhuriyet Halk Partisi. Hadi gelsin bakalım. Hocam.
Bir dakika abi. Bir dakika. Öncelikle şöyle yengeme bir alkış alayım, yengeme şöyle bir alkış. Nasıl geliyor bak. Bir abime bir alkış alayım abime. Hadi bakalım aynen. Gel abi sen böyle bu tarafa. Sen bendesin.
Biz damat tarafından konuşmuyoruz. Bu tarafa dön. Haydi bakalım. Yaşa! Yürü. Hadi.
Bir
Bakalım yaşa. Atak, atak, atak.
Abi geliyor mu?
Kocasının bir tanesi. Bir dakika. Toskun beni bastıracak belli. Sizden bir şey yok. Buyur. Buyur Toskun.
Bir de buradan alayım sesleri. Karısının bir tanesi. Ben de alamadım.
Hocam bir dakika dur. Bir dakika. Ablacığım çocuğunu seviyor. Ya bir eğlenelim şurada diyoruz. Mikrofon benim için değil.
Abi
Mustafa abi diye söyledi diye.
yemek dağıtmadın mı sen?
Çocuğunu seven, annesini seven bir alkış.
Herkes ciddi değil mi? Neden böyleler?
Kim alkış yapmazsa elinde görsün, cebinde görmesin. Haydi gelsin bakalım. Atak, atak. Bak burası var. Bak burası var. Senin de hakkın yavrum. Ya. Yürü. Haydi bakalım hocam buyur.
Kalite! Marka! Aga Eşref! Hadi bakalım sendeyiz.
Gel, gel yapalım bana. Gel, gel. Haydi bakalım. Yürü, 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 yürü. Yaşa. Yaşa.
Sendeyiz.
Oynayamıyoruz. Kemal da geldi. Hadi gel.
Benim babam babaların babasıdır. Benim babam babaların paşasıdır. Benim babam babaların paşasıdır. Benim
Böyle gelin, gelin böyle. Gel, gel, gel. Gel.
Bastır da bilmesin, bizi çekemeyen gülmesin. Bizi taşanır sen görsün.
Cem Bey, Cem Bey.
Hadi be babam, oynama hadi mami.
Allah Allah.
Şov, şov yap.
Haydi bakalım. Evet, şimdi Baki Bey.
Abime bir de kemanlı gayda oynatalım.
Hadi bakalım.
Az yap. Az yap, az.
Hocam.
Öncelikle
Haydi bakalım.
Aga Nisa, Aga Mansur, Aga Fena.
Bozkır yerine geç. Baki'yi son kez oynatıyoruz. Baki'yi oynatamadık biz bu akşam.
İşte bu.
Paşaların paşası, sana feda
Yaklaşın. Haydi gelin bayanlar.
Hayatı yaşadı uyan, annem babam dağ gibi arkanda.
Haydi alkışlar gelsin bakalım, alkışlar.
Cebi paralı, aslan parçası.
Haydi alkışlar gelsin.
Annesinin gururu, babasının gururu, evimizin temeli, tahtımızın prensi. Annesinin gururu, babasının gururu, evimizin temeli, tahtımızın prensi. Benim oğlum paşaların paşası, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşadı uyan, annem babam dağ gibi arkanda. Benim oğlum paşaların paşası, ömrüm sana
Haydi genç kızlar bakalım. Kızım dönsenize, dön dön. Bak böyle dön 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 dön. Kızım sen de dön dön dön. Sen ortaya gel ablacığım. Paşa kaldır onu artık.
Aslan parçası. Annesinin gururu, babasının umudu, evimizin temeli, tahtımızın prensi. Annesinin gururu, babasının umudu, evimizin temeli, tahtımızın prensi.
Haydi alkışlar gelsin bakalım, haydi.
Taşların yaşasın, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşa doya doya, annem babam dağ gibi arkanda. Benim oğlum taşların yaşasın, ömrüm sana feda olsun. Hayatı yaşa doya doya, annem babam dağ gibi arkanda.
İkinci parça Muhammed hemen gelsin. Haydi genç kızlar, annesini seven sevdiği ölsün inşallah bu akşamki bu alkış atmazsa. Koşuşun güzel oyna. Yürü. Allah Allah. Yürü yürü. Bak droncaya bak. Gel. Az sonra tellerde. Hayır hayır bak. Allah Allah. Yürü. Yenge hanım böyle gel. Aa. Yenge hanım gel böyle.
Seher yeli dağıt beni, kır beni.
Allah Allah.
Götür tozlarımı buradan uzağa. Yarım çıplak
Allah Allah. Yaşa Özcan Bey. Haydi bak, hep beraber söylüyoruz. Bravo. Baki Bey'e kocaman alkış gelsin. Baki Bey. Allah Allah. Hocam bir dakika. Bir dakika. Muhammed. Efendim Kırmızı Hanım hoş geldiniz.
Sevdim, birini sevdim. Hiç aşk nedir bilmezdim, başıma geldi.
Yenge hanım, Baki'nin gözlerine bak. Biz paramızı alıyoruz. Yaşa Batuhan Prodüksiyon. Yürü.
Allah'ım, Allah'ım çok seviyorum.
Hazır mıyız genç kızlar? Hep beraber söylüyoruz. Haydi bakalım. Yürü, yürü.
Aşığım ben, aşığım, deli gibi aşığım. Vuruldum bir güzele, can evimden vuruldum. Aşığım ben, aşığım, deli gibi aşığım. Vuruldum bir güzele, can evimden vuruldum.
Genç kızlar, haydi bakalım. Hey, hey. Sür beni. Kocaman adamsın, yaptığın hareketlere bak. Hocam, kapat, kapat, kapat. Düttürü dünyayı çal da Baki onu oynasın bari.
Çaktım zarı geldi duvara, benim herif paraları veriyor kumara. Ne yapsın bu garip, hayat böyle aga. Şansımı sileyim düttürü dünya. Attım zarı geldi duvara, benim herif paraları veriyor kumara. Ne yapsın bu garip, hayat böyle aga.
Hep beraber.
Haydi bakalım şimdi.
Dünya, düttürü dünya. Herif paraları veriyor kumara. Düt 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 düt.
Yaşa Batuhan Bey.
Sabahları çorba.
Genç kızlar çığlık. Yürü. Yürü.
Dünya. Böyle kocanın sıkayım.
Yavaş ayağa çarpacak.
Düt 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 düttürü dünya. Güvenme sakın ne koca ne paraya. Yamuk olmaz dostlukta. Paran yoksa yancıkta kalırsın hep açıkta. Paran varsa yancıkta. Yamuk olmaz dostlukta. Paran yoksa yancıkta.
Annesini seven çığlık. Yürü.
Attım zarı geldi dubara. Benim herif paraları veriyor kumara. Ne yapsın bu garip hayat böyle aga. Şansımı sileyim düttürü dünya. Attım zarı geldi dubara.
Hocam.
Herif paraları veriyor.
Akşam hiç para atmadınız siz. Ne iş ya?
Bu garip hayat böyle aga.
Anlamadım.
Şansımı sileyim.
Haydi hep beraber söylüyoruz. Yaşa Bozkurt.
Herif paraları veriyor kumara.
Gel biraz şuraya gel. Helal olsun, gel.
Düt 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 düttürü dünya. Sabahları çorba, akşama makarna. Düt düttürü dünya. Böyle kocanın ben sıkayım alnına. Düt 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 düttürü dünya. Güvenme sakın ne koca ne paraya. Paran varsa yancıkta, yamuk olmaz dostlukta. Paran yoksa yancıkta, kalırsın hep açıkta. Paran varsa yancıkta, yamuk olmaz dostlukta. Paran yoksa yancıkta, kalırsın hep açıkta.
Efendim, paramız var, her şeyimiz var.
Dünya böyle kocanın da sıkayım alnına. Düt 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 düttürü dünya. Güvenme sakın ne koca ne paraya, ne koca ne paraya.